İkisinin de Türkiye kulüp serüveni aynı dönemde başlayan. Bir hafta içinde. Hemen hemen aynı tarihlerde.
Şartlar aynı değil yalnız.
Nasıl?
Yani aynı dönem başladılar ama yani Fenerbahçe tabii daha başkan sonuçta e, daha iyi bir kadro. E, Fatih Terim gibi bir ismin yerine gelmedi.
Kadro.
İsmail Kartal e, yani o öbür taraftan e, Fatih Terim'in e, yerine gelen bir isim. E, işte sürekli yardımcı hoca şeyi, e, yönetimdeki durumlar, yaşanan e, kongredeki
Birisi Barcelona'ya elendi, öteki Slavia Prag'a elendi.
ha, tabii oralara bakılabilir yani. O da bir bakış açısı, evet. E, yani
Yani Torrent daha mı zordu işi?
e, tabii ki daha zor canım.
Daha zor.
Ya Aykut şaka mı yapıyorsun ya?
Yani
Derbinin doksanıncı dakikasında Gustavo oyuna giriyor. Fenerbahçe'de. Galatasaray'da Morutan. Hani yani şaka mı yapıyorsun? Torrent, Berkan, Taylan, Cicaldau ile oynuyor. <laughs> Çok özür dilerim. İsmail Hoca Mesut'la Ozan'ı kadro dışı bırakıyor. Mesut'la Ozan'ı. Galatasaray'ın hayal bile edemeyeceği iki orta saha.
Ama bak şimdi diyor ki Mustafa da sezon başı Fatih Hoca döneminde Berkan, Taylan, Cicaldau, Morutan ve Halil çok takdir ediliyordu. Hatta en iyi orta saha ve hücum hattı.
Neden? İlginç. Yani sence yani aynı çocuklar değil miydi? Aynı şekilde oynuyorlardı bence.
Acaba algı mı bu yöndeydi?
Bravo. Algı bu yöndeydi.
O da Mustafa İnci'nin
<clears throat> Yani Cicaldau birden Pirlo'dan Cicaldau'ya evrilmedi.
yorumu.
Morutan da birden e, Feghouli'den e, Morutan'a dönüşmedi. Yani <clears throat> bu çocuklara Galatasaray seviyesinde olmamalarına rağmen deli gibi paralar verildi.
peki Barcelona maçına oradaki <coughs> maçta da oynayan orta saha aynı değil miydi?
Evet.
Yani bakıldığı zaman o zaman onları başaran <coughs> takımın oyuncularıyla şimdiki oyuncular kötü, kalitesiz, niye bunlar oynuyor demek bir tuhaf değil mi? Yani bir, bir arada bir ciddi bir şey yok mu? Yani bir, bir belirsizlik mi diyeyim? Yani bir dengesizlik.
Kötü ve kalitesiz tabii çok iddialı ve abartılı e, laflar olur.
E öyle diye yani yapılan yorum bakıyorsun.
Evet ama Galatasaray'ın orta saha rotasyonu yirmi takımlı Türkiye'nin Süper Ligi'nin e, en kötü beşinci altıncı orta saha rotasyonu.
Evet. Bu Torrent'in Torrent'in suçu mu bu?
Bak beşinci altıncı diyorum yani düşme hattı ve üstündeki birkaç takımdan daha iyi bir orta sahası var Galatasaray'ın sadece. Hani bu gerçek hiçbir şekilde değişmiyor.
Bu Torrent'in suçu mu?
Bek kalitesini de konuşalım istersen.
Torrent'in suçu mu bu?
Değil. Ben Torrent'in suçu mu dedim?
E ne yapsın yani? Yo, ne yapsın?
Ben Torrent'in suçu demedim. Yani İsmail Kartal'ın elindeki oyuncu malzemesiyle Torrent'in elindeki oyuncu malzemesi aynı değil. Bunu demeye çalışıyorum.
Mesela işte orada diyorlar Arda Turan'ı neden Barcelona'ya götürmedi de şimdi son lig maçında kongre ibra edilmedi de Arda'yı yeniden aldı.
Ya o tuhaf gerçekten şey bir yani oynatması bilmiyorum ne, ne maksatla oyuna soktu gerçekten enteresan. Yani oradaki düşüncesi neydi ya da
Ama Arda'yı oynat diye bir baskı gelmiyor ki kimseden Torrent'e.
bilmiyorum belki Arda mı girmek?
Mesela şöyle olur. Kardeşim Arda Turan bu takımda nasıl oynamaz falan der birileri. Arda Turan bile demiyor bence bunu. Ee, yani sen de dersin ki alın size Arda.
Ya Arda Turan futbolu fut,
Ha mesela Morutan öyle olabilir ama Arda Turan'ı niye oynatıyorsun ki abi?
fut, futbol Arda Turan'ı bırakmış zaten.
Must-
Ne ne neye oynayıcı ne Galatasaray Arda Turan'dan Arda Turan'dan Galatasaray ne bekleyebilir ki yani bu saatten sonra?
Top sakal bırakmış Arda Turan. Arda Turan top, topu, topu ve top sakalı bırakmış abi.
Torrent ne bekliyor ben onu anlamadım.
Peki soru şu. Mustafa Muhammed doğru bir transfer miydi?
Bence doğruydu.
Ya yatırım olarak makul bir rakam vardı. Bence de doğru bir transfer. Yani Mustafa Muhammed'i Galatasaray elinden çıkar, çıkartabilir. Yani burada hocanın yaptığı yanlış en en basitinden bütün hafta idman yapmamış, bir tane idmana çıkmamış ya bir tane belki de çıkmış Kerem'i oynatmaktı mesela.
Her zaman.
Yani evet bütün hafta biz Kerem oynayacak mı oynamayacak mı Türk e, kamuoyu bunu merak etti. Yani Fenerler merak etti, Galatasaraylılar merak etti. Yani ve Kerem'e öyle bir noktaya geldi ki yani Galatasaray Kerem eşittir Messi. Yani oradaki Messi neyse burada da Galatasaray'da da Galatasaray Messi'si de Kerem gibi bir hava oluştu sanki. E, ve oynadı, ne yaptı? Başarılı olamadı. Bunun dışında bu maça motive edememiş hoca. Hiç o da edememiş Kadıköy'e. Yani onun için Kadıköy'de maç kaybetmek ya da kazanmak yani bilmiyorum nasıl bir duygu, nasıl kendisine nasıl anlatılmış bazı şeyler. E sonuçta maçı kaybetti. Fener çok mu iyi oynadı? Hayır. Ama bugün gelinen noktada üç gündür ya da iki gündür konuşulan ne? Kadın hemen yollayın adamı, hemen yollayın, hemen yollayın, hemen yollayın. Yani öyle hemen de yollanmıyor. Yani nasıl yollayacaksınız?
Torrent için mi diyorsun?
Evet, Torrent için diyorum.
bir nokta dokuz mu yedi mi ne?
otuz Nisan seçim, bir Mayıs işçinin ve Torrent'in bayramı olur.
Tamam, parayı kim verecek Serkan? Cebine koyacak.
İşte bayramı olur çünkü çalışmayacağı bir sürü para alacak. Yani bir nokta yedi milyon euro alacak.
Ya ben şu anki mevcut iki başkan adayı var. Diyelim ki seçimde oldu. İkisinden bir tanesi kazandı.
Bu arada
Ben ikisini de yollayacağını düşünmüyorum.
Levent Tüzemen'in iddiası Metin Bey'in Öztürk'ün teknik direktör adayı Türk dedi.
Hı. Nuri Şahin deniyor galiba değil mi?
Yani Nuri Şahin diye bir konuşmalar var, şeyler var,
Ok- Okan Buruk.
Ya bugün sosyal medyada okudum.
gelen haberler var.
Okan Buruk.
Okan Buruk var.
Ya zaten ma- mantıken eğer e, iki değerli başkan adayından biri göreve gelirse Ee, yeni bir başlangıç, sezon sonuna kadar gidersiniz. Yeni bir başlangıç içinde oturursunuz. Hocayla artık bir şekilde anlaşırsınız. Yardımcılara yollarsınız. Türk hocayla yolunuza devam edersiniz. Yani bunun mantıklı tarafı şu anda bu. Yani Galatasaray'da ama <laughs> yani e, Serkan kabul etmese de önce bir seçim olup olmayacağı belli olsun. Ondan sonra bakılır. Yani Haziran dönemine ya da yeni sezona Galatasaray Burak Elmas'la girebilir. Ya bu iş icraatları kim yapacak? Sonuçta birilerini yollayacak, birilerini getirecek.
Şimdi Galatasaray camiası açısından düşünelim. <clears throat> Sence Galatasaray camiasında İbra yönünde oy veren vermeyen herhangi birisi süreç bu noktaya gelmişken şu saatten sonra o seçimin yapılmamasına olumlu gözle bakabilir mi?
Düşünelim. Hukuk ne diyorsa.
Herhangi bir Galatasaray, ya hukuk ayrı, o desin diyeceğini ben başka bir şey söyleyeceğim. Hukuk desin abi. Hukuk desin ki ibra edil, edilmemesi kuralını kaldırdım. Yeni Mali Genel Kurul yapılır ve o konu öyle kapanır. Bak ben başka bir şey söylüyorum. Galatasaray camiasında Burak Elmas'ı ibra eden herhangi bir genel kurulsun. Hatta sadece Burak Elmas'ı ibra eden genel kurul üyelerine soruyoruz. Tamam mı? Sadece onlara soruyorum. Şu dakikadan sonra bu seçimin yapılmaması Galatasaray'a fayda mı getirir, zarar mı getirir?
Zaten zararda Galatasaray bir kaosun içine girmiş.
Şu dakikadan sonra bu seçimin yapılmaması Galatasaray'a büyük zarar verir. Bunu Burak Elmas'ı ibra eden genel kurul üyeleri bile kabul eder. Tamam mı? Hiç merak etme sen. Yani o seçim yapılacak.
Valla ben bağlasam başkan adayı olmazdım zaten.
Ha ben başkan adaylarına şaşırıyorum, helal olsun. Yani şu ortamdaki bir Gal- bak şu ortamdaki bir Galatasaray'da beş yüz yirmi milyon T L para lazım, sıcak para kısa süre içerisinde.
Hadi şimdi
<clears throat> Bu paranın ve transferler de ekstra üstüne.
Transfer falan yapamaz Galatasaray. Ne transferi ya?
Yani pek pek yapabilecek gibi gözükmüyor.
belki marcao satar. Bu arada Zeki Uzundurukan, Zeki abi de diyor ki Metin Bey'in iki Türk adayı Nuri Şahin, İlhan Palut diyor.
Ha, olabilir.
Olabilir. Ya bence hepsi Torrent'ten iyi.
Yani.
Ama ben olsam Okan Buruk'u alırım.
Diğer aday belki Okan Buruk'u düşünüyordur. Eşref Hamamcıoğlu.
Olabilir. Bilmiyorum.
Torrent'e devam edeceğim dedi Eşref Bey ama.
Devam edecekmiş.
Ben duymadım öyle bir şey.
Ya bakarız duruma dedi. Öyle bir şey açıklaması var.
Ben şöyle bir şey duydum. Eşref Bey Fenerbahçe'yi yenmesi halinde ve kalan maçları kazandığı takdirde Torrent'e bir şans vermeyi düşünecek şeklinde duydum.
Öyle miydi? Ha. Yani o zaman o da bitti.
E yani Torrent the end.
Yani hayırlısı olsun.
Yani şimdi Galatasaray taraftarı diyor ki
Yani burada enteresan olan Türk futbolunda şu an bir durum var. E, Torrent'in işte gideceği günler sayılırken bir yanda da e, asıl bence daha önemli İsmail Kartal kalacak mı?
tam da oraya getirecektim.
Gidecek mi?
Tam da oraya getiriyordum.
Evet yani.
Yani şu an Galatasaray'da hiçbir şey belli değil.
Hiçbir şey belli değil Galatasaray'da. Yani Galatasaray'da şu anda öncelikle bir işte olacaksa seçimin olması ve bir yönetimin oturması, ondan sonra da yeni gelen yönetim yani icraatlarını yapması lazım.
Ha diyeceksin.
Yani bu kadar çok bir kulüpte seçim olması da yani saygı duymak lazım ama işte kulüp içinde hiç sağlıklı bir yöntem değil bence.
Ha, Mustafa İnci başlığı atmış.
Neymiş? Torrent Dent. O herkes attı onu Mustafa. Atmayanı dövdüler ya son dönemde.
<laughs> Şimdi
Özel bir şey söylemedim yani.